Benim ülkemde Ramazan, Ramazan, Ramazan.
Benim isim Mumin. Ben İstanbul Üniversitesi'de okuyorum. Bangladeşliyim. Bizim ülkede Ramazan'da özel bir programlar oluyorlar. Ramazan ibadetler dışında yemekler özel oluyor. Mesela ben Türkiye'de o kadar özel yemekler görmedim. Türkiye'de iki seneden beri buradayım. Ama yemekler hemen hemen aynı. Normal aylardaki yemekler ve Ramazan'daki yemekler aynı. Biz de e, başlayalım sahurdan. Biz sahurdan kalktığın zaman e, camilerden ilan ediyorlar. Yani sahur zaman geldi, siz uyandırın diye. Uyandıktan sonra e, biz sahur yiyoruz. Sahurdan sonra hemen e, azan okuduktan sonra namaz gidiyoruz, camiye gidiyoruz. Sonra insanlar geleneksel olarak e, iki saat, bir saat uyuyormuş. Hatta üç saat de uyu- uyan var. Çünkü bizim e, ülkemizde Ramazan'da normalde okullar e, tatil oluyor. Bütün ay, e, Ramazan ayı boyunca. Sonra e, uyandıktan sonra insanlar normal işler yapıyorlar. Ofislerde Ramazan'da biraz geç başlıyorlar. Normalde dokuzda başlayan ofisler Ramazan'da onda başlıyorlar. Sonra normal işler yapıyorlar. İftar yemekleri çok farklı bizim iftar yemekleri.
Kızartmış yemekler çok iftarlarda. Özel yemekler var. Mesela cilapi diye bir tatlı var. Bu özel Ramazan'da yapıyorlar. Bir de but diyor. But muri, çola muri da diyor. Bu çola Türkiye'deki nohut diyenler ama bu nohut baharat ile pişiriyorlar. Güzel bir şekilde soğan, baharat hep birlikte güzel bir yemek oluyorlar. Sonra özel bir yemekler var. Piyaju diyoruz. Çop, alur çop, beguni diye bir şeyler var. Patlıcandan yapıyorlarmış. Sonra özel şerbetler var. Sizin e, burada Osmanlı şerbetler gibi bizde de özel şerbetler var. E, sütten yapılan bir şerbet var. Hatta süt değil de yoğurttan yapıyorlarmış. Bu yoğurt ile zencefil, nane e, bunlar birleşip bir e, içecek yapıyorlar. Bu Ramazan'da çok insan kullanıyorlar. Hem de limonata kullanıyorlar. E, tatlılardan e, çok özel tatlılar var. Roşagolla diye bir tatlı var. Bu da bizde özel. Hem de e, muri, bu Ramazan'da en özel e, yemeklerden. Bu pirinç ama pirinç e, şey oluyorlar. E, kızartıyorlar bu pirinç. E, pilav gibi değil. Bu yağsız biraz şey oluyor. E, hafif oluyorlar. Bu da bizim için e, özel bir yemek Ramazan'da. Sonra e, iftardan sonra hemen e, akşam namaz kılıyorlar. Akşam namazdan sonra insan biraz dinliyorlar. Sonra e, ilk, e, yatsı namaz başlıyor. Yatsı namazdan e, taravih kılıyorlar. Taravihden sonra insan yatıyorlar. Bu kadar böyle bizim e, Ramazan geliyorlar.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar, değerli uluslararası öğrenci kardeşlerim. Ee, Bir kitap, bir tavsiye programının üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, Ben bu akşam diğer iki bölüme farklı olarak ilk bölümde farklı coğrafyadan kitap tavsiye etmiştim. İkinci bölüm, bölümde ise Peygamber Efendimizle ilgili yazılmış eserler bahsetmiştim. Ee, bu akşam ise e, farklı bir e, tema işleyeceğim. Onun konusu ise Türkiye'yi tanımak ve anlamak. E, bunu şundan dolayı ele aldım. E, ben ve sizler burada biz öğrenciyiz ve Türkiye'de okuyoruz ve yarın öbür gün biz kendi ülkemize dönmüş olacağız. Ve yarın öbür gün ülkemizde olduğumuz sırada e, Türkiye'de herhangi bir gelişme olduğunda e, biz o hale gelmemiz gerekiyor ki e, bir gelişme olduğu zaman ilk başvuracaklar kişi biz olmamız gerekiyor. Yani bu nedenle Türkiye'yi en iyi şekilde anlayıp tanımamız gerekiyor. E, bu nedenle ben sizlere Türkiye'yi daha iyi anlayabilmek açısından e, önemli olduğum birkaç tane eseri size takdim etmiş olacağım. E, onları tavsiye etmiş olacağım. E, İstiyorsanız başlayabilirim. E, elimde e, İsmail Kara Hoca'nın e, Cumhuriyet Türkiye'sinde Bir Mesele Olarak İslam e, birinci cildi var. E, ve benim elimde olan e, iki bin on yedinci e, baskısı. E, ve hemen ardından ise e, Cumhuriyet Türkiye'sinde Bir Mesele Olarak İslam e, ikinci cildi. E, bu iki kitap, e, görmüş olduğunuz bu iki tane kitap, şöyle göstereyim. E, İsmail Kara Hoca e, tarafından kaleme alınmış. Bu iki, bu iki eser e, Osmanlı Türkiye Cumhuriyeti geçiş sürecinde özellikle İslam'ın konumunu tartışıyor ve burada laiklik anlayışı e, ve e, din devlet ilişkilerinin rolü, yani burada e, farklı cemaat yapılan röportajlar, e, farklı gazete alıntılarla e, çok güzel şekilde açıklıyor. Yani bir uluslararası öğrenci kardeşimiz bu eseri okuduğunda en azından Türkiye ile e, genel hatlarıyla bir fikir olmuş olur ve bugünkü İslam'ın durumunu e, ve burada kaldığı sürece İslam'ın ne halde gördüğünü, ne halde olduğunu görmesi açısından bu iki eser e, yol gösterecektir. Yani kesinlikle bu iki eseri e, Türkiye'de bugün İslam anlamı açısından bu iki eser gerçekten çok önemli. E, bunları okumanızı tavsiye ediyorum. E, bunun yanında yine e, önemli bulduğum eser Türk Milliyetçinin Kökenleri. Bu farklı e, yayın evlerinde e, farklı tercümelerde var. Yani şu farklı dediğim e, şu açıdan farklı. Türk Ulusçuluğun Kökenleri, Türk Ulusçuluğun Temelleri gibi e, farklı isimler yer alıyor. E, benim elimde ise Türk Milliyetçi Kökenleri Uriel Hecht, e, İsrail kökenli e, e, bir e, Alman yazar. E, bu eserde Türk Milliyetçi Kökenleri Ziya Gökalp üzerinden tartışıyor ve e, onun eserlerini üç Ziya Gökalp'ı araştırırken de üçe, üç bölüme ayırmış. E, Ziya birinci bölüm Ziya Gökalp'in yaşamı, ikinci bölüm Ziya Gök, Gökalp'in öğretileri ve üçüncü bölüm olarak üçüncü bölüm olarak ise Ziya Gökalp'in değerlendirilmesi. Yani Türk milliyetçiliğini e, Ziya Gökalp üzerinden e, tartışıyor ve e, Ziya Gökalp kimdir, Türkmen nasıl katkısı olmuş açısından yani e, çok değerli bir çalışma, e, okunması gerekiyor. Bunu da size tavsiye etmiş olayım. E, yine benim elimde olan diğer bir eser yine Türkiye'de Demokrasi, İslam ve Laiklik. Bu Ahmet Kuru ve Alfred Stepan tarafından alınmış ve içinde farklı yazarların bulunduğu bir eser. Ee, burada Osmanlı mirasının günümüz Türkiye'sinin yansımaları, Kemalist ideolojinin tarihi kökenleri, ondan sonra Cumhuriyet sonrası kurulmaya çalışan tekli devlet ve toplum modeli inceleniyor. E, ve bunun yanı sıra Müslüman bir çoğunluğa sahip başka ülkelerde laiklik e, nasıl e, karşılandı? Bunların karşılaştırılması yapılarak e, bir değerli toplu bir eser. Bunu da tavsiye etmiş e, olayım sizlere. E, bunlar önemli eserler. E, <clears throat> bunun yanında e, sizlere şimdi dokuz ciltlik bir eseri e, tavsiye etmiş olacağım. Gerçekten çok önemli bir eser. E, bu eser, e, daha doğrusu eserler, dokuz cilt olduğu için eserler iletişim yayınları, iletişim yayınları tarafından kaleme alınmış ve e, farklı editörleri olan e, eserler. E, onların sadece e, ben e, isimlerini okuyacağım. O şekilde geçmiş olacağım. E, birinci cilt Tanzimat ve Meşrutiyetin Birikimi. Mehmet e, Alkan Hoca benim İstanbul Siyasal Bilgiler'deki hocam. E, çok değerli bir hoca. Onun editörlüğünde bu e, birinci cilt çıkmış oluyor. E, ikinci cilt ise e, Kemalizm. E, bu da Ahmet İnsel e, editörlüğü tarafından, hoca tarafından editörlüğü yapılıyor. Ahmet İnsel e, tarafından e, Kemalizm e, konusu işleniyor bu ciltte. E, üçüncü cildimiz ise Modernleşen Batıcılık. E, bunun editörlüğünü ise Uygur e, Kocabaşoğlu Hoca yapıyor. E, bu şekilde görmüş olun. E, dördüncü cilt ise e, Milliyetçilik. E, Milliyetçilik bunun da editörlüğünü Tanıl Bora Hoca yapıyor. E, <clears throat> beşinci cildimiz e, Muhafazakarlık. E, bunun editörlüğünü ise Ahmet Çiğdem Hoca yapıyor. E, böyle. Ondan sonra altıncı cilt İslamcılık. E, bunun e, editörlüğünü e, Yasin Aktay Hoca yapıyor. E, biraz önce yani e, ilk, ilk bahsetmiş olduğum Cumhuriyet Türkiye'si bir mesele olarak İslam'ın yazarı olan İsmail Kara Hoca'nın da burada İslamcılıkla ilgili e, yazıları var, makaleleri var. E, zaten İsmail Kara Hoca Türkiye'de İslamcılık üzerine e, yazı yazmış e, önemli hocadan birisi. Yine tabi ağabeyi var e, Mustafa Kara, Uludağ Üniversitesi'nde. Kara kardeşler Türkiye'de e, okunması gereken e, yazarlar diye düşünüyorum. E, İslamcılık e, konusu bu şekilde. E, ondan sonra liberalizm e, Murat Yılmaz tarafından editörlüğü yapılıyor. E, bu cilt liberalizm işlemiş oluyor. E, ondan sonra sekizinci cilt ise e, sol, yani Türkiye'de sol anlayışı işleniyor burada. Editörlüğünü ise Murat Gültekingil Hoca yapıyor. Böyle. Bu ciltler hepsi kalınca ciltler, yani sizi korkutmuş olmasın ama gerçekten ufuk açıcı eserler bunlar. E, ve son cilt ise Dönemler ve Zihniyetler. Editörlüğünü ise Ömer Laçiner Hoca e, yapıyor. Yani e, bu eserler e, modern Türkiye siyasi düşünce e, çatısı altında size saymış olduğum e, Tanzimat ve Meşrutiyetten birikimi, Kemalizm, modernleşme, Batılıcılık, milliyetçilik, muhafazakarlık, İslamcılık, liberalizm, sol ve dönemler zihniyetler e, e, isimleri aldı altında dokuz ciltlik eser. Yani e, bunlar da Türkiye'yi anlama açısından e, benim ufuk açacağını düşündüğüm eserler bunlar. Yani bunları da okumanızı e, tavsiye ediyorum. Yani bu dokuz ciltle ilgili böyle. E, yine son olarak her hafta yaptığım gibi yine bir roman tavsiye edeceğim. Üç İstanbul, Mithat, Mithat Cemal Kuntay tarafından Oğlak Klasikleri, yani Oğlak Yayıncılık tarafından e, yayınlanmış eser. E, bu eseri ilk defa e, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında, yani bu roman yazılmış oluyor. Fakat o zaman yazıldığında e, pek de e, dikkat çekmiyor ve ilgi çekmiyor. Ve e, nihayet günümüzde e, okunur hale geliyor ve dikkat çekiyor. E, romanımızın e, ana teması e, İstanbul'u üç dönem olarak anlatıyor. Şekilde e, <clears throat> Abdülhamid Han dönemi İstanbul'u, e, İttihat Terakki e, Partisi dönemi e, İstanbul'u ve milli mücadele, yani İstanbul işgale uğraması sırasındaki verilen milli mücadeledeki İstanbul ele alınıyor ve burada e, romanın ana kahramanı Adnan Bey, Adnan üzerinden tümü tartışıyor. Adnan e, işte onun çocukluğu fakir olarak e, geçiyor. Daha sonra İttihat Terakki'ye üye olunca avukat oluyor ve e, zengin oluyor e, ve onun yükselişini orada anlatıyor. Ve e, dönemin İstanbul'un önemli şahslarından birisi oluyor İttihat Terakki Partisi içinde ve dönemin e, hükümeti e, içinde önemli birisi oluyor ve e, son olarak işte e, son olarak ise e, <clears throat> Adnan'ın bedbaht bir hayatı ve onun ölümü işlenmiş oluyor. Yani Adnan üzerinden üç İstanbul işlenmiş oluyor ve bu romanda İstanbul İstanbul'u tanıma açısından ve o zamanın olaylarla günümüzle kıyaslama açısından bu romanı önemli buldum ve uluslararası öğrenci kardeşlerine tavsiye etmiş oluyorum. Yani bu haftalık e, bir kitap bir tavsiye e, programıyla ilgili önereceğim kitaplar bunlar. E, arada bir dil sürtüşmesi olduysa hakkınızı helal edin. E, yani elimden geldiğince iyi bir şekilde tanıtmaya çalışıyorum. E, önerileriniz ve kitap tavsiyesi almak isteyen varsa e, sıfır iki yüz on iki altı sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi bir yirmi yedi kırk üç e, numaralı WhatsApp hattına e, mesaj gönderip onlarda yardımcı olmaya çalışırız. E, ben tekrar bu vesileyle İstanbul çatısı altında UDEF, UDEF İstanbul'da UDEF çatısının altında bulunan e, Bâb-ı Âlem, Mihmandar Selam ve Turkuaz Derneklerine yine beni bu akşam sizlere buluşturduklarından dolayı teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar, e, hayırlı iftarlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bir diğer yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.